Rüyada suretil mümtehine görmek, ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Suretil mümtehine görmek, bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada suretil mümtehine görmek. Suretil mümtehine, rüyada mümtehine suresini veya ondan bir parçayı okuduğunu görmesi, Yüce Allah'a halisane ibadet ve teatte bulunmaya işarettir. Devamını, Rüya Tabirleri kitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıyı linki tıklayın.